Merhabalar, balıklarımızı tanıyalım serimizde. Bugün konumuz aynalı sazan, bir tatlı su balığı. Göl ve yavaş akan derelerde bulunur. Uzun gövdeli solucan, böcek larvaları ve bitkilerle beslenen bir dip balığıdır. bir buçuk metre boyunda otuz beş kilogram ağırlıkta olanları vardır. Ömrü kırk elli yıla kadar varabilir. Türkiye'nin Akdeniz ve Güneydoğu bölgesi haricinde her yerinde bulunur. Ancak Akdeniz bölgesinin en önemli akarsularından olan Göksu Irmağı'nda bol miktarda sazan yaşamakta ve ağırlıkları on on iki kilograma kadar ulaşabilmektedir. Suni balıkçılıkta önemli yer tutar. Her ısıdaki suya uyum sağlar. üç ila otuz santigrat derecesi arasındaki sularda rastlanır. Aşırı soğuklarda toplu halde çamura gömülerek kış uykusuna yatarlar. Kışın ölmeden donabilirler. Su akıntısına karşı yüzebilirler. Kuyruğunu çeneleri arasına sıkıştırır, bıraktığında zemberek gibi boşanarak üç ila beş metre sıçrayarak çağlayanları aşabilirler. Pullu ve pulsuz birçok çeşidi vardır. Pullu türleri iri pulludur. Renk ve biçimleri yaşadıkları ortama göre değişir. Genellikle sırtı koyu yeşil, yanları ve karın altı çamur rengindedir. Küçük ağızlı, kalın ve oynak dudaklıdır. Üst çenelerinden dört bıyık sarkar. Ağız dişleri yoktur. Yutak dişleriyle besinleri öğütürler. Bıyıkları dokunma organı olarak görev yapar. Dipleri karıştırır, suyu bulandırırlar. Çevik ve hareketli balıklardır. Sürüyle dolaşırlar. Eti fazla kılçıklıdır. İrileri iyi pişirildiğinde eti beğenilir. Nisan-Haziran arasında yumurtlarlar. Bazı bölgelerimizde yumurtlama dönemi Ağustos ayına kadar sürebilir. Yumurtaları bitkilere yapışır. Bir dişi bir defada yarım milyon yumurta bırakabilir. Yumurtaların çoğu diğer ekolojik dengeyi bozan ve potansiyel sakıncalı balıklar tarafından tüketilir. Ortam ısısına bağlı olarak en geç bir hafta içinde yumurtalar açılır, üç yılda erginleşirler. Sazanların yüz yıl kadar yaşadığı söylense de ömürleri normal olarak kırk elli yıl kadardır. Balıkçılar bunları harekete geçirmek için gürültülü sesler çıkarırlar. Balık ağı ile bol miktarda avlanırlar.
Türkiye'de birçok gölette on beş kilogram ve üzerinde birçok balık tutulmuştur. Modern balıkçılıkla ilgilenenler tutmuş oldukları balıkları tekrar ait oldukları yere bırakırlar. Tebliğde alıkonma adeti beş tane ile sınırlandırılmıştır. Türkiye'de kırk santim altında sazan balığı avlamak yasaktır ve tutulan sazan balıkları derhal suya iade edilmelidir. Aksine hareket edenlere para cezası uygulanmaktadır. Bilindiği üzere iç sularımızda üç iğneye serbestlik vardır. Sazan balığı avcılığı farklı materyallerle yapıldığından ağaç çekirdeği ve mısır küspesinden iğne adedi bir tane ile sınırlandırılmıştır. Aksine hareket edenler para cezasıyla karşılaşmaktadır. Mısır, solucan, midye, hamur, canlı yem ve boilie ile tutulmaktadır. E maalesef ekolojik dengeyi bozan İsrail sazanında limit ve sayı zaman yasağı bulunmamaktadır. Evet, sazan hakkında bu genel bilgileri aktardıktan sonra biraz daha detaylı bilgiler aktarmaya devam ediyorum. En çok avlanan tatlı su balıklarından olan aynalı sazan, debisi düşük akarsularda ve göllerde yaşamını sürdürür. Uygun ortam bulduğunda çok uzun bir yaşam süresine sahip olan aynalı sazan, farklı su sıcaklıklarına karşı dayanıklılık özelliği ve yoğun talebi nedeniyle havuzlarda yetiştiriciliği rağbet gören balıklardan biridir. Vücudu sert pullarla kaplı aynalı sazanın eti bembeyaz ve fazla yağlı değildir. İlkbaharda ve yaz başlangıcında oldukça lezzetli olan aynalı sazan, son derece kılçıklı bir balıktır. Aynalı sazanın faydaları nelerdir sorusuna vereceğimiz cevap. Kalp ve damar rahatsızlıklarını önleyicidir. Damar sertliği sorununu ve inme riskini azaltır. Çocukların beyin, iskelet sistemi ve dişlerinin gelişiminde faydalıdır. Kolesterol yüksekliği bulunanların dengeleyici özellikleri nedeniyle tüketmesi tavsiye edilir. Hücreleri korumada, cildin erken yaşlanmasını ve kırışıklıkları önlemede yardımcıdır. Beyin kaynaklı rahatsızlıklara karşı koruyucu özellikleri mevcuttur. Sinir ve sindirim sistemini düzenlemede yardımcıdır. Aynalı sazanın besin değerleri. Aynalı sazan folik asit, demir, fosfor, sodyum, protein ve potasyum açısından oldukça zengindir. A, B bir, B iki, B altı, C ve E vitaminleri ihtiva eder. Az yağlı bir balık olan aynalı sazan, yağ bakımından zengin balıklara oranla daha az omega üç içeriğine sahiptir.
Diyet için uygun olan aynalı sazanın yüz gramında ortalama beş nokta altı gram yağ, on dokuz gram protein, yüz kırk dokuz kalori bulunur. Peki aynalı sazan nasıl pişirilmeli? Aynalı sazanın pulları bıçakla temizlenebilir ya da tulum şeklinde çıkarılabilir. iki üç santim genişliğinde dilimler halinde parçalanan balık, ağızda çamurlu bir tat bırakmaması için uzun süre suda bekletilebilir veya bir saat kadar sirkeli suda bekletilir. Bu işlem sonrası eğer kızartması yapılacaksa suyunu çekerek iyi pişmesi ve kılçıklarının rahat ayıklanabilmesi için havlu kağıda sarılıp yarım saat kadar bekletilmelidir. Hazır hale gelen balıklar tuzlanarak pişirilmeden önce bir müddet dinlenmeye bırakılır. Aynalı sazan ızgara yapılabileceği gibi kızgın yağda da kızartılabilir. Fırında buğulama yapılması da en çok tercih edilen yöntemlerdendir. Çok kılçıklı bir balık olması nedeniyle pişirirken etinin yumuşak formda kalmasının sağlanması, kılçıklarının rahatça ayıklanabilmesine imkan tanıyacaktır. Evet, bu videomuzda genel olarak sazan hakkında girişimizde bilgiler aktardık. Daha sonra da aynalı sazanın faydaları, besin değeri, nasıl pişirileceği konusunda ayrıntılı bilgiler verdik. Semih'in Mutfağı olarak bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.